Bunu ilk gördüğümde dedim ki yok artık. Bu gerçek olamaz. Sonra kendim denedim ve şimdi seni buna inandırmak için buradayım. Hadi bu bol manipülasyonlu numaraya geçelim. Numaraya başlamadan önce klasiktir desteği bir kere Riffle Shuffle'da bu şekilde karıştırırız. Hatta birazcık da böyle karıştıralım. Desteği yeterince karıştırdıktan sonra seyircime desteği vereceğim ama vermeden önce bir tane tahmin kartı seçeceğimi söylüyorum. Ee, şöyle bir desteğe göz gezdirelim. Seyircime göstermeden burada e, bir tane tahmin kartımı seçiyorum. Ve seçtiğim tahmin kartını desteğin kutusunun içine, kutusunun içinin boş olduğunu gösterdikten sonra tahmin kartımı kutusunun içine koyuyorum. Ve ağzını kapatıyorum. Ve eğer dilerse kutuyu seyircime verebilirim veya herhangi bir yere koyabilirim. Masamın üzerine burada dursun diyelim. Sonra desteği seyircime veriyorum ve seyircimden desteği rastgele kesmesini istiyorum. Seyircim diyelim ki buradan kesmiş olsun. Sonra desteği dilediği gibi karıştırabilir. Karıştırdıktan sonra yine aynı şekilde desteği kesecek. Diyelim ki rastgele şuradan kesmiş olsun. Sonra yine desteği dilediği gibi karıştırabilir ve masanın üzerine koyuyor. Ben desteği bu şekilde topladıktan sonra desteği tekrar seyircime veriyorum ve seyircimden desteği birer birer olacak şekilde üçe böler misin diyorum. Seyircim desteği birer birer olacak şekilde üçe bölmeye başlıyor. Sonrasında diyorum ki hadi birer birer değil, tamamen rastgele bir şekilde böl. Desteği seyircim dilediği gibi rastgele bir şekilde bölüyor. Hatta biraz daha abartıp istediğin miktarda kart alıp bu şekilde de bölebilirsin. Alttan da alıp bu şekilde de bölebilirsin diyorum. Hatta desteğin tamamını isteme, istersen bölmeyebilirsin diyorum ve bir miktar kartı alıp kenara koyuyor. Sonrasında seyircime bu üç paketten birinin tahmin kartımızın rengini, diğerinin sembolünü, diğerinin ise değerini belirleyeceğini söylüyorum. Seyircim burada tahmin kartımızın rengini belirlemek için rastgele olacak şekilde bir tane desteği seçiyor. Diyelim ki bu desteği seçmiş olsun. Seyircimin seçtiği desteği seyircime vermeden önce az önce arta kalan kartlarla seyircime ne yapacağını göstereceğim. Siyah kartı aşağı alıyor. Kırmızı kartı masaya koyuyor. Siyah kartı aşağı aldı. Kırmızı kartı masaya koydu. Siyah kartı desteğinin altına aldı. aldı. Kırmızı masaya koydu. Siyah kartı aşağı aldı. Kırmızı masaya koydu. Desteği bu şekilde karıştıracak ve sona kalan söylediği tahmin kartımızın rengi belirleyecek. Seyircim kartları alıyor ve başlıyor. Siyah, kırmızı, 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 siyah, kırmızı ve son olarak siyah. Yani tahmin kartımızın rengi siyahmış. Şimdi gelelim kartımızın sembolüne. Siyah olacağı için ya maça olabilir ya sinek olabilir. Şimdi yine aynı şekilde seyircim iki desteden bir tanesini seçiyor. Diyelim ki bunu seçmiş olsun. Ve seyircimden yine aynı şekilde maça, sinek, maça, sinek olacak şekilde kartları masaya koymasını istiyorum. Maça, sinek, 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 maça, sinek. Ve son olarak maça kartımız sona kaldı. Yani kartımız siyah maçaymış. Son olarak kartımızın değerini öğreneceğiz. Yani iki mi olacak, beş mi olacak, on mu olacak, papaz mı olacak gibi gibi. Bu sefer aynı şeyi yapmayacağız ama direkt sona kalan desteğimizin en altındaki karta bakacağız. En alttaki kartımız ise sinek ası. Yani kartımız siyah maça as. Kartımız maça ası olacakmış. Yavaş bir şekilde kutunun ağzını açıyorum ve içindeki kartı seyircime gösteriyorum. Kartımız maça ası.
Nasıl numara ama? Bence fena değil. Bence fena değil. Çok ufak bir setup'ımız var. Onu da zaten birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama nasıl yapıldığına geçmeden önce nasıl yaptığımla ilgili bir tahmininiz varsa önce yorumlara yazın. Bakalım doğru bilmiş misiniz? Hadi şimdi numaraya geçelim. Gelelim şimdi numaranın nasıl yapıldığına. Numarada çok ufak bir ön hazırlığımız var. O da zaten şu kadar dört adet kart. Ama bu dört kartın aynı dörtlü olması lazım. Yani ben az önce numarada dört aslı kullanmıştım. Siz dilerseniz dört sekizi kullanabilirsiniz. dört papazı kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde aynı değere sahip dört tane kartı kullanacaksınız. Bu dört tane kartı destenin en üstüne bu şekilde yerleştiriyoruz. Ama en üstteki karta dikkat edin. Benim en üstteki kartım benim numarada kullanacağım tahmin kartım olacak. O yüzden en üstteki kartın hangi kart olduğunu bilin. Şu an en üstteki kart kupa sekiz. Numaranın başına desteği bir kere riffle shuffle yapmıştım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle sol elimdeki kartları bitiriyorum. Sonra sağ elimdeki kartları bitiriyorum ki benim desteğimin en üstündeki ön hazırlığım, yani dört, dört adet kartım karışmamış olsun. Ardından bir kere de overhand shuffle hareketi yapmıştım. Buradaki amacımız destenin üstündeki bizim dört adet kartımızı destenin rastgele ortalarına yerleştirmek ama sırasını değiştirmeden. Bunu dilerseniz benim az önce numarada yaptığım gibi overhand shuffle yapabilirsiniz. Veya desteği masaya koyup seyircime istediğim bir yerden desteği keser misin deyip bu şekilde de yapabilirsiniz. Destenin en üstündeki bizim dört adet kartımız destenin aralarına birbirlerine sırası bozulmadan gitmesi lazım. Bunu yapmadan önce deste istediğiniz kadar fake karıştırma yapabilirsiniz. Ne kadar karıştırma yaparsanız numara o kadar şaşırtıcı olur. Ardından seyircime bir tane tahmin kartı seçeceğimi söylüyorum. Ama ben bu sırada bunu yaparken burada bizim dört adet hazırlamış olduğumuz sekizli kartı arıyorum. Şu anda sekizleri buldum. dördü de burada. üç tanesini sağ elimde bırakıp sona kalan yani kupa sekizimizi de tahmin kartımız olacağı için bunu seçtim diyerek masanın üzerine koyuyoruz. Ve sağ elimizde kalan diğer üç tane sekizliği de destenin yukarısına bu şekilde atıyoruz. Ve bunu yaptığımızda destenin en üstünde bizim üç adet sekizli kartımız kalmış oluyor. Sonrasında dilerseniz tahmin kartınızı kutunun içine koyabilirsiniz. Veya dilerseniz seyircimin cebine koyabilirsiniz. Kendi cebinize koyabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz burada. Ama bir şekilde tahmin kartına dokunulmadığını seyircime kanıtlamanız gerekiyor. O yüzden ben burada kutusuna koyup burada seyircimin de gözünün önünde bulunacağı şekilde masanın üzerine koydum. Sonrasında desteği seyircime böldüreceğim. Ve ilk olarak desteği seyircime verdikten sonra destenin bir kısmını bölüp masaya koyar mısın diyorum ki seyircim destenin yukarısından bir kısmını bölüp masanın üzerine koysun. Ve bunu yaptığında destenin şu anda en üstünde bizim üç tane sekizimiz duruyor. Ardından desteği dilediğin gibi karıştırıp tekrar ikiye böler misin diyorum. Seyircim dilediği gibi karıştırdıktan sonra yine aynı şekilde bölüyor ve yine istediği gibi karıştırıyor ve masaya koyuyor. Burada ben desteği toplarken seyircimin ilk masaya koyduğu, yani desteğin en üstündeki üç tane sekizimin olduğunu bildiğim kartı ilk önce alıyorum ve diğerlerinin üzerine bu şekilde atıyorum ki benim en üstüne hala üç tane sekizli kartım kalmış olsun. Sonra desteği seyircime veriyorum ve seyircime diyorum ki lütfen kartları birer birer olacak şekilde üçe böler misin? Burada birer birer dememin sebebi kartları gerçekten de Birer birer olacak şekilde üçe bölsün ki şu anda koyduğu kartlar benim aslında üç tane sekizim. Gördüğünüz gibi birinci sekizimiz, ikinci sekizimiz ve üçüncü sekizimiz. Ardından bunların üzerine ne kadar kartı ne kadar koyduğunu hiçbir önemi yok. Burada dilediğin gibi koyabilirsin diyorsunuz. Rastgele bir miktarda kart alıp bu şekilde koyabilirsin diyorsunuz. Alttan altla koyabilirsin diyorsunuz. İstersen hepsini koymayabilirsin diyorsunuz. Burada seyircime gerçekten de tamamen istediğini yaptırıyorsunuz. Ardından arta kalan kartları kenara koyuyorsunuz. Sonra seyircime diyorsunuz ki bu üç desteden bir tanesi kartımızın rengini, bir tanesi kartımızın sembolünü, bir tanesi de kartımızın değerini belirleyecek. Burada seyircim tamamen rastgele, gerçekten de rastgele bir tane desteği seçiyor. Diyelim ki bunu seçmiş olsun. Seçtiği desteği seyircime vermeden önce arta kalan kartlarla gösteriyoruz ki burada yapacağımız şey çok önemli. Bizim kartımız neydi? Kupa sekiz. Rengi ne? Kırmızı. İlk önce ben kırmızı deyip kırmızı kartı desteğin altına alıyorum ve siyah deyip siyah da masaya koyuyorum. Kırmızı, siyah. Eğer bu şekilde başlarsanız sona kalan kart yüzde yüz kırmızı olacaktır. Ama eğer siyah deyip de başlarsanız sona kalan kart siyah olacaktır. Bu yüzden lütfen bu kısma dikkat edin. Kırmızı diyerek başlatmanız gerekiyor seyircimi. Bunu bu şekilde başlatabilmek için de arta kalan kartlarla seyircime bu şekilde gösterin ki kırmızı, siyah, kırmızı, siyah şeklinde seyircim psikolojik olarak burada kendisi de kırmızı diyerek başlasın ve seyircimizi manipüle etmiş olalım. Burada seyircim gerçekten de az önce dediğimiz gibi kırmızı,
Siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah.
ve kırmızı diyerek kartımızın rengini buluyoruz. Dediğim gibi hangi renkle başlarsanız o renkle bitiyor. O yüzden bu kısma dikkat edin. Ardından seyircime kartımızın sembolünü belirleyeceğimizi söylüyoruz. Kırmızıda neler var? Karo var, kupa var. Yine aynı şekilde seyircime gösterme amacıyla kartımızı tekrar hatırlayalım. Kartımız kupa sekizdi. Burada da yine aynı şekilde kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo yapacağız ki seyircimiz psikolojik olarak ilk başlarken kupayla başlasın. Emin olun yüzde doksan ihtimalle bunu yapacaktır. Seyircimiz rastgele bu desteği seçmiş olsun. Dediğimiz gibi kupa, karo,
Kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa, karo, kupa.
karo ve son olarak kupa dedik. Dediğim gibi burada da ilk başta seyircimi kupayla başlatmanız lazım ki kupayı bulabilin. Son olarak kartımızın değeri için burada aynı şeyi yapmayacağız. Burada direkt desteğin en altındaki kartı göstereceğiz. Az önce biz ne yapmıştık? bir, iki, üç diye tek tek kartları bölerken destelerin en altlarına bizim sekizlerimiz gelecek şekilde yapmıştık. Bu yüzden sona kalan destenin hangisi olması fark etmeksizin destenin en altındaki kart bizim sekiz kartımız olacaktır. Sinek sekiz. Yani ne oldu? Kırmızı kupa sekiz. Ardından kartı nereye koyduysak seyircime kartı yavaş bir şekilde gösteriyoruz ve gerçekten de kupa sekiz bizim kartımız. Bu numarada veya sunumda neyi geliştirebilirim, neyi farklı yapsam daha iyi olur, aklına gelen her şey yorumlara yaz lütfen. Eğer bu video hoşuna gittiyse şurada seni daha da şaşırtacak bir kart numarası var. Evet, imkansız gibi ama her seferinde işe yarıyor. Ve böyle videoları kaçırmamak için hemen abone ol. Çünkü her hafta yepyeni numaralar paylaşıyorum. Bekliyorum. Hadi tıkla.